Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size muzlu puding yapıyoruz. Hadi başlayalım. Anneciğim neyinden başlayalım?
Önce sütümüzü koyalım. 3,5 su bardağı.
Evet, 3,5 su bardağı.
Getir istersen bardağını.
Tamam.
1.
Arkadaşlar 1,5 su bardağı koymanız yeterli.
3,5 bebeğim.
Evet, 3,5.
3,5 aşkım.
Kafam karıştı arkadaşlar, özür dilerim.
Olabilir. Bir de şey söyledim mi? Pudingimiz bisküvili puding olacak.
Evet, bisküvili olacak.
Yani bugün size aslında bisküvili pudingli pasta yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, buzlu yapın, sağlıklıdır. Meyveli yapın tabii ki de.
Evet. Evet, hadi bakalım. Şimdi pudingimizi döküyoruz bebeğim.
Arkadaşlar ilk defa başka bir yerden açıyorum. Buradan anneciğim.
Dur bebeğim, ben açacağım. Ben açayım, sana yardımcı olayım. Şurada bir kolay yeri olması lazım onun. Evet, dök bakalım yavaşça.
Hepsini mi anneciğim?
Evet, hepsini dök.
Aa,
<laughs> Yavaş dur. <laughs> Dur.
arkadaşlar çok güzel oldu.
Her yer duman oldu. <laughs> Dur.
Evet, görüyor musunuz?
Ay, biraz karıştır onunla.
Arkadaşlar bakın sarı oldu.
Karıştır biraz.
Muz oluyor, çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Size sonucunu göstereceğiz ama.
Biz genelde bunu çikolatalı pudingle yapardık. Bu sefer değişiklik olsun diye muzlu puding yaptık.
Evet, hem de sağlıklı olsun diye.
Evet.
Bir sağlıklısını deneyelim.
Karıştırdın mı?
Kaç?
Tamam.
<laughs>
Şimdi onu ocağa alalım bebeğim. Ocağa alalım onu.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ocağa aldık, ısıtıyoruz.
Pişiriyoruz.
Evet.
Arkadaşlarına biraz konuş istersen.
Arkadaşlar pastanın en nefis noktası şey olur.
Püsküvitli olması değil mi?
Evet.
Püsküvit ona ayrı bir tat veriyor.
Evet arkadaşlar, bir de biz bunu yapıyoruz ama tadının nasıl olacağını bilmiyoruz. Bu arada önüm güzel mi? Elsa ve Anna. Üstümü de şöyle göstereyim. Ayıcık var burada. Kombinimizi de göstermiştim. Böyle altını da giydim.
Evet.
Çünkü evet.
İzlemeyenler olmuştur belki ama.
Kombin yapmıştık. Onun şeylerini giydim. Dedim ki bugün de bir kombin şeyimizi giydim. Çekelim.
Evet.
Arkadaşlar
Arkadaşlar pastamıza isterseniz süsleme olarak Hindistan cevizi kullanabilirsiniz.
evet koyabilirsiniz.
Antep fıstığı koyabilirsiniz.
Evet.
Üzerine muz koyabilirsiniz.
Arkadaşlar isterseniz böyle şeyler oluyor. Böyle durun. Çilek falan da koyabiliyorsunuz.
Evet.
Biz çilekli çok yapıyoruz. Hem de süslemesini ben çok iyi yapıyorum.
Evet. Tamam. Şimdi gel pudingimizi pişirelim. Ondan sonra devam edelim.
Evet.
Hı.
Hadi başlayalım. Hadi pişirmeye geçelim.
Hadi bakalım geçelim.
Hadi. Evet arkadaşlar, pudingimiz pişti.
Evet.
Şimdi bisküvitle pudingi buraya.
Buluşturuyoruz.
Evet. Şimdi anneciğim ilk bundan mıydı yoksa bisküvitten?
Evet, pudingimizi koyuyoruz.
Arkadaş.
Yardım edeyim mi sana? Dur, biraz sıcak, dikkat et. Dur. Dur, ben pudingini ben dökeyim mi anneciğim?
Hayır anneciğim, ben dökebiliyorum.
Beraber o zaman. Birazcık daha.
Alabilir miyim? Anneciğim ben şefim de.
Tamam yavrum, biliyorum şefsin ama sıcak ya.
Birazcık arkadaşlar annem şüpheleniyor.
Dur şöyle bir yayalım. Şöyle yayalım. Dur bir kaşık daha olmazsa koyalım.
Evet.
Hmm.
Arkadaşlar tatlı bir şefim miyim?
Çok tatlı bir şefsin bence. Eminim arkadaşların da senin çok tatlı olduğunu düşünüyordur.
Hadi anne. Arkadaşlar çok acil bir durumdayız şu anda. Çünkü püskürtler benim elimi yani yakacak durumda mıyım?
Evet, hadi bakalım. Ay hadi.
Arkadaşlar çok acil bir...
Güzelce ne koyalım?
Anne çok elim yanacak gibi hissediyorum.
Hayır aşkım. Ben koyayım mı?
Yok ben koyarım.
Tamam.
Bugün ben şefim şef.
Tamam. Duru şefsin bugün biliyorum. Tamam.
Korkarak koyuyorum. Biraz kötü olsa bir şey olmaz.
Şöyle alalım. Şöyle bir dakika. Şöyle evet.
Arkadaşlar kötü olsa bile bir şey olmaz. Elim de güzel ama yanıyor.
Düzelteyim. Dur ben onu düzelteyim.
Korkuyorum.
Hı.
Arkadaşlar neyden korkuyorsun diye soranlar elimi yakacağımdan korkuyorum.
Evet sıcak çünkü. Haklısın aslında Duru. Haklısın. Şöyle yapalım.
Şöyle mi koyacağım anne?
Hı, koy. Onu olmazsa dur. Şöyle koyalım onları. Heh, tamam tam oldu böyle bak.
Tamam.
Onu da koy öyle o şekilde. Ben koyayım mı kızım? Hı, tam oldu bak çok güzel oldu. Dur oraya ben bir dakika biraz oraya puding koyayım.
Orayı da böyle.
Niye oraya puding az gelmiş? Heh, gariban kalmasın orası Duru. Dur tamam olsun o yumuşar zaten aşkım yumuşar.
Ama
Merak etme.
arkadaş anneciğim lütfen benim için.
Tamam ama sıcak ya.
Şöyle.
Tamam dağıtarak böyle gezdirerek. Evet.
Annem ortasına döktü arkadaşlar.
Tamam, dur. Tamam, bir kaşındı.
Benim özenle çalıştığımı herkes görüyordur ve beğeniyordur.
Onu dağıtalım.
Ortası yanlar.
Dağıtalım bebeğim onu şöyle dur. Ben yapayım. Bak böyle bak. Heh.
Anneciğim sen onu koysan ben bisküviyi yerleştirsem.
Tamam olur. Evet bence de. Şöyle.
Daha böyle güvenli olur benim. Anne orası köle kalması.
Bir dakika yavrum, bir saniye yapıyorum. Şöyle bak dağıtıyoruz.
Ay orası köle kalmasın. Aa, anne şurada birazcık açık oldu.
Hı.
Azıcık. Anne bu kaç kat olacak?
Görmüyorum ya. Bir kat daha yapalım. Tamam bence yeterli.
Bence de.
Hı hı, onu da koy. Bir kat daha koy.
Arkadaşlar.
Dikkat et eline. Heh, tamam. Evet.
Siren sesi çıkardım.
<laughs> Aa!
Aa!
Bir dakika. Hadi.
Orayı ne yapacağız?
Evet. Oraya da yarım koyarız. Ver ben kırayım.
Anneciğim ben kırabilirim.
Heh, evet tam oldu.
Şu kadar. Şu.
Öbür daha mı iyi olurdu? Tamam olsun, o da olur.
Bu daha iyi oldu.
Ha, o da oldu tamam.
Arkadaşlar öpeyim sizi. Civcik.
Hadi bebeğim. Hı, çok güzel.
Güzel mi arkadaşlar?
Evet güzel, yine güzel yapıyorsun. Ben bu böyle.
Aa şu köşesine bunu da.
O yarımı koy bak, böldüm ya. Onu oraya koy. Tam oldu vallahi. Duru. Tam geldi Duru.
Vallahi.
Duru. Ne oldu anne?
Çok çok güzel.
Acıktın mı? <laughs>
Arkadaşlar bilirseniz ben sabah akşam <laughs> çok güzel kokuyor. Anca bunu akşam
Tamam. Evet şimdi pudingimizi dökün.
Anne lütfen.
Sen mi dökeceksin? Tamam dök. Ama güzel yaymamız lazım pudingimizi.
Çünkü az kaldı.
Evet.
Aa sen yapıyordun.
Ben yapıyordum bunu. Anlaşmıştık ya.
Evet.
Evet.
Unuttum.
Sıcak olduğu için anneciğim benim endişeleniyorum, elini yakarsın vesaire. Dur bakayım bir dakika.
Anne çok güzel kokuyor. Oh, canım çekti.
Bundan sokma Duru. Bunu niye sokuyorsun Duru?
Arkadaşlar çok güzel kokuyor. Elinizde deneyin, bayılacağım şimdi düşüp. Kim yapacak?
Neyi kim yapacak bebeğim?
Bunu ben düşüp bayılırsam kokudan.
Kim yapacak? Evet. Dur ben bir kaşık getireyim de kaşıkla onu bir yayayım. Şu şey.
Anne bak burada kalmış da onu söyleyeyim.
Evet onları alacağız anneciğim.
Arkadaşlar ziyan olmasın.
Evet.
Şunları alayım. Bayağı kaldı burada aslında.
Arkadaşlar bu kadar sanmayın. Bayağı kaldı. Anne gösterir misin arkadaşlara?
Daha var tencerede de.
Evet. Anne.
Puding çabuk soğumaya başlıyor. Soğuyunca da biraz daha fazla kıvam aldığı için arkadaşlar, Duru'nun arkadaşları diyeyim.
Evet.
<laughs>
Durun arkadaşlar.
Duru'nun arkadaşları. Evet. Bir dakika anneciğim, şöyle yayalım.
Evet. Ben.
Ya biz anne kız işbirliğiyle çok güzel bir tatlı mı yaptık acaba seninle?
Anneciğim burası köle kalmasın diyeyim.
Köle mi? <laughs> Ne Duru?
Köle kalmasın.
Ben demin köle demedim ki.
Köle kalmasın dedim.
O nereden çıktı şimdi o laf? Köle ne demek yani, köle kalmasın derken?
<laughs> Köle kalmasın.
<laughs> Köle kalmasın.
Arkadaşlar anne dişlerini göster.
Niye? Niye göstereyim dişlerimi?
Gül bakayım. Çok güzel oldu.
O benim dişlerim seninkiler kadar güzel değil bebeğim. Şimdi bunu süslüyoruz arkadaşlar.
Süslemek değil bunlar.
Ne yapıyoruz? Hayır aşkım, bitti artık pastamız.
Arkadaşlar bakın ne koyacağız?
Şöyle.
Fıstık, istediğiniz fıstığı koyun. Şöyle ben de elimle bir size göstereyim arkadaşlar.
Evet. Duru'nun kenarlarını ben bir alayım Duru. Kenarlarını bir alalım. Bir dakika.
Ki güzel olsun. Anne peçeteyle beni yeme.
Yok, yemem.
Kaç Duru şef kaç.
Yemem seni, gel buraya. <laughs> Duru nereye gidiyorsun? Dur, kenarlarını alıyorum.
Geldim arkadaşlar.
Evet.
Anneciğim bu ezilmemiş.
Göstermiştik zaten. Böyle temizledik bir de.
Anne şunu ben ezilmemiş bir şekilde.
Ne? Dur şöyle alayım.
Ezilmemiş.
Aşkım koy sen. Aşkım koy. Ben iri bilerekten iri, iri taneli yaptım. Toz gibi olunca sevmiyorum. Bir de şimdi şey ya bu. Sıcak olduğu için döktüğün zaman çok ince taneli olduğunda olmuyor. Kayboluveriyor şeyler, fıstıklar. Sen koy öyle. Evet, temizledik de mis gibi oldu. Ben dökeyim mi?
Annem hepsini koyacağım.
Öyle tamam da güzel koy ama.
Ben koyarım, ben şefim.
Aşkım dikkatli yani, orantılı koy demek istedim. Sen çünkü biliyorsun öyle şeyleri. Ben süslemesini bildiğini biliyorum. O yüzden söylüyorum. Çok güzel oldu.
Şöyle köşeme avucuma direkt alıyorum.
Tamam şöyle.
Arkadaşlar
Şuraya şuraya bak, şurada yok. Hepsini değil.
köle kalmasın.
Arkadaşlar Duru benim lafımı galiba yanlış anladı. Ben dedim ki demin orası fakir kalmasın dedim. Köle kalmasın demedim bebeğim. O nereden çıkıyor köle kalmasın? <laughs> Duru.
Şöyle koyalım.
Çok güldüm sana şu an.
Arkadaşlar size gösterebilir miyim? Lütfen.
Hadi göster.
Bakın ne kadar güzel oldu Duru'nun tatlısı.
Arkadaşlar annem
Şöyle göster. Evet.
beni yerken de çekecek.
Evet.
Çünkü size ben o bisküvileri vallahi göstermek istiyorum.
Tamam, olur. Şimdi biz bunu biraz soğuduktan sonra dolaba koyacağız. Ondan sonra Duru yerken de size çekeceğiz. Tamam mı?
Ay çıkaralım arkadaşlar.
Hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar. Ay.
Duru çok yoruldu. Bugün çok yemekler yaptı o yüzden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar görüşmek üzere, ben bayılacağım.